Hani
Ya şey ciddiyim bak kanka, trollükten çıktı bu. Kanalın adını söyle, abone olacağım.
abi yok diyorum.
Tamam söyle.
Ay inanmıyorsunuz. Niye? Yani yok olsa veririm. Aleyküm selam.
Furkan oraya gitme. Furkan dön Furkan. Furkan dön. Furkan laf dinle dön. Adamların yanına git.
T double da.
Sol. Vur ona. Sol. Helal be.
Helal oğlum Seyit.
Helal lan sana.
Salak gibi arkasına bakıyordu.
Mal işte.
Orada bir tane daha var.
Sage can lazım.
Gördü beni.
Helal be Seyit.
Oy helal be. Ver YT kanalını.
Dostlarım, sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Biliyorum uzun bir süre video atamadım ve şu an sesim çok kötü çünkü hastayım. Ülke genelinde büyük bir sıkıntı yaratan bir hastalık var biliyorsunuz. Ve gerçekten bir an önce bitmesini istiyoruz. Hepimiz eve hapsolduk. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. İnanılmaz sıkılıyoruz. Yapacak hiçbir şey yok. Evlere yani şu an hapsolmuş durumdayız. Dışarı çıkma yasakları var. Sokağa çıkamıyoruz. İşte arkadaşlarımızla görüşemiyoruz. Çok sıkıcı günler geçiyor ve bu sıkıcı günleri atlatmak için ne yapıyoruz? Video çekiyoruz ve sizi eğlendirmek için elimden geleni yapacağım videolarda. Hadi bakalım. Jet dash attı bir yere.
Sage can lazım.
Ben kendimi Sage sandım bir an ya.
Erdal. Çap. Erdal amına koyayım Erdal.
Üf, efsane vuruyorum.
Ananı sikim Sage'de siki var. Sage can lazım.
Getir. Gel kur.
<laughs> Ultisiydi.
Cypher. Hemen çıktı.
Hemen aha.
Ultisini bozdu.
Helal lan.
Cypher.
Oha lan <laughs> Korkunç, düşünsene öyle bir şey.
Alma.
Ben derdim Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Ne gelmiş böyle? Silah doğrultmak bir aklıma gelmez.
Amin.
Ben adamı görünce böyle tuttum tabii hani. Sonra o da beni görünce bozdu geri.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Ne oldu abi?
Ne olsun abi?
Ya abla da olabilir, pardon.
Yok lan ne abla zamanı.
Oha. <laughs> Hadi bir.
Merhaba.
Merhaba.
Oğlum canlı dersin bitti mi?
Ya bunlar niye seçmedi?
Can dersin bitti mi lan can dersin?
Hadi dördüncü oyun seç.
Hayır bitmedi.
Of, inşallah seçmez Allah'ım.
Hazırlayacağım. Yeter şu bilgisayarın başından kalk artık kalk.
Kaybedecektik.
Anne birazcık daha oynayayım. Az önce.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleyküm selam abi.
Yine 10 yaş vakası.
Abi ben 8 yaşındayım.
Daha iyi.
Az.
Oğlum dersin bitti mi?
Anne.
Arkadaşlar ben
Anne.
Kanka Reis almazsan güzel olurdu.
Anne bitmedi, bitmedi daha. Arkadaşlar annem kızıyor da sessiz oynayın.
Okey.
<laughs> Yine bir 10 yaş vakası diyorlar.
Yok mu?
<laughs> Abi kulaklığım var hem de kulak üstü ama duyuyor, yanıma gelip izliyor beni. Küfür etmeyin. Onları tanımıyorum.
Niye tanımadın?
Anne
Sen kız mısın Whitequeen?
Oğlum kalk ya. Kalk bak kalk.
Hayır anne dur, oyun oynamam lazım. Girdim.
Nereye düştük lan?
Nereye düştük lan diyor. Abi çok kötü oynadık.
Adama vuramadım ki hiç.
Hı?
İnanıyorlar.
Hey, YouTube kanalının adı ne?
YouTube kanalının adı ne diyor?
Hiç kanal adı ne?
Ben Vales abi izliyorum abi.
Hayır hayır, senin kanalın adı ne?
YouTube kanalın ne senin?
Abi benim kanalım yok ki.
İnandık mı sanıyorsun?
Ben neden yalan söyleyeyim ki?
Yani bilmiyorum. Trollmüşsün gibi geldi de.
Neymişim gibi?
Troll troll.
O ne demek abi?
Ya gel tamam gel oyunda oyna gel.
Abi diyor çocukla aynı yaşta.
Oğlum ne diyorlar sana?
<laughs> YouTube kanalının adı ne diyorlar?
Oyun sonu söyle YouTube kanalını lütfen.
Abi ben sabah akşam oyun oynuyorum. Annem kızıyor bana.
Oynama sen de.
Abi gece 4.30'da uyudum diye çok kızdı. Dün bana kavga ettik.
Uyumasaydın keşke o zaman.
Abi bana eşek kadar oldun diyor.
Sen 8 yaşında değil misin?
Evet.
Gelin A'ya gelin. Topluca gelin. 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 Smoke atacağım gelin.
Eşek...
Ya şey YouTube kanalının adı ne kanka? Abone olacağım vallahi söyle.
Abi eşekler 8 yaşında olamaz mı?
Sen eşek misin?
Annem öyle diyor.
Bir şey diyeceğim.
Annene takma sen boş ver. Kaçın kaçın Reis ulti attı.
Ya.
Hani
Ya şey ciddiyim bak kanka trollden çıktı bu. Kanalın adını söyle abone olacağım.
abi yok diyorum.
Kanalı söyle.
Ay inanmıyorsunuz. Niye? Yani yok olsa veririm.
Tamam oyun sonu söyle o zaman tamam mı?
Kanka ses değiştirdiğin o kadar belli ki. Oyun sonu söyle tamam.
Ses değiştirmiyorum.
Kanki harbiden söyle de bir abone olak ya. Bak buradan 4 kişi gelir ha rahat.
Harbi.
Ha 4 kişi arkadaşlar.
Bak ben bizimkileri de söylerim, benim çevrem var. Abone olurlar.
4 abone <laughs> olmuş. 4 abonemiz oldu. Ama yani video koyacak mıyım bilmiyorum. Takım iyi bu arada. Fena değil.
Helal Sage.
Heaven alt, heaven alt, heaven alt.
Hadi be.
Vurdum onu. Reis bir can, Reis bir can.
Raise the heaven, raise the heaven.
140 140.
Sayda çocuk.
Adam kaldıran.
Canı yok Sage tara.
Tabancayla vur onu.
Tabanca.
Vur tabancayla.
Helal.
Helal.
Gel.
Helal.
Kaç. Ölme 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 ölme.
Öldüm. Ah.
A.
Ahmet.
Haydi.
Sakin ol Kerem.
Brimstone abi sen hep benim paramı yiyorsun.
<laughs>
A B A diyorum pardon B.
Oha ya.
İşareti burada.
O da orada kanki.
Helal.
Helal be size.
Kilimi çaldın.
Helal adamsın.
Kilini niye çalıyorsun?
80 vurmuşum.
YouTube'a atacak bir şey kalmıyor ki çalmasın.
Ha pardon, pardon 26 vurmuşum ya. Ben çalmaya çalışmışım abi.
Sıkıntı yok.
İki kişi mi tuttuk?
Gidip şimdi onları ninja taktiğiyle öldüreceğim.
Suda Killjoy var. Birim dikkat.
Raze orada Sage.
Birim orada Killjoy var.
Ya Sage 96 yedi.
Helal.
Ay 26.
B girdi girdi be.
40 vurdum.
At bana ulti.
At kaldır birini kaldır. İleride ileride.
İleride ilerle ilerle.
Lan neredesin?
İlerle hemen yerde.
İleride tam bitti bitti. Kaldır birini.
Burada at.
Jet oradan geldi. Dikkatli ol. Jet burada bu arada. A tarafında Jet.
Ver istiyorsan onu. Sol. Vur onu. Sol. Helal be.
Helal oğlum Sage.
Helal lan sana.
Salak gibi arkasına bakıyordum.
Mal işte.
Ver be. Heaven var. Sage Heaven. Sage Heaven.
Ay. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.